Bu videoda sizlere beşinci sınıf İngilizce dersinin dördüncü ünitesi olan Daily Routine ünitesinin kelimelerini göstereceğim. Önce kelimelerin İngilizcelerini okuyorum ve anlamlarını söylüyorum. Afternoon, öğleden sonra. Around, yaklaşık olarak. Arrive, varmak, ulaşmak. Break time, ders arası, teneffüs. Breakfast, kahvaltı. Brush, fırçalamak. Brush teeth, dişleri fırçalamak. Call, telefonla aramak, çağırmak. Chips, patates kızartması, chips. Classroom, sınıf. Comb hair, saç taramak. Come back, geri gelmek, dönmek. Come home, eve gelmek. Daily routine, günlük yapılan işler. Dinner, akşam yemeği. Do homework, ödev yapmak. Finish, bitirmek, bitmek. Get back, geri gelmek, dönmek. Get dressed, giyinmek. Get out of bed, yataktan kalkmak. Go online, internete girmek. Go shopping, alışverişe gitmek. Go to bed, yatmak. Go to school, okula gitmek. Have a shower, duş almak. About, hakkında. Arrange, düzenlemek. Bathroom, banyo. Brother, erkek kardeş. Canteen, kantin. Cheese, peynir. Comb, taramak. Correct, düzeltmek. Dad, baba. Dog, köpek. Early, erken. Egg, yumurta. Evening, akşam. Every, her. Father, baba. Feel, hissetmek. Friend, arkadaş. Garden, bahçe. Get off, inmek. Get on, binmek. Get up, kalkmak. Half past, buçuk. Late, geç. Listen, dinlemek. Milk, süt. Devam ediyoruz. Have breakfast, kahvaltı yapmak. Have dinner, akşam yemeği yemek. Have lunch, öğle yemeği yemek. Homework, ödev. Leave, ayrılmak, bırakmak. Lunch, öğle yemeği. Noon, öğle vakti. Play, oynamak, çalmak. Play basketball, basketbol oynamak. Ride a bike, bisiklete, e, bisiklet sürmek. Ride a horse, ata binmek. Ride the bus, otobüse binmek. Routine, rutin, alışkanlık. Take, almak, alıp götürmek. Toothpaste, diş macunu. Watch T V, televizyon izlemek. Weekdays, hafta içi günler. Weekend, hafta sonu. Wake up, uyanmak. What time, saat kaçta? Morning, sabah. Mother, anne. Movie, film. Night, gece. O'clock, tam saat. Olive, zeytin. Parents, anne baba. Pass, geçiyor. Quarter, çeyrek. Room, oda. Sister, kız kardeş. Sleepy, uyumak. S-, e, sleep, uyumak. Sleepy, uykulu. Start, başlamak. Talk, konuşmak. To, var. Use, kullanmak. Wash, yıkamak. Watch, izlemek.